Bu merkezde turizm teknolojileri üzerine fikri olan, henüz şirketleşmemiş, ön kuluçka girişimcisi dediğimiz girişimciler ve halihazırda bir ürünü olan, şirketi olan, hızlandırma tarafında olan girişimler için burada hem mentörlük faaliyetleri hem eğitim faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Kendilerine paylaşımlı bir çalışma alanı içerisinde bir alan veriliyor. Bu alanda çalışmalarını yapmaları sağlanıyor. Ayrıca toplantı odalarında hem müşterileriyle hem gruplarıyla çalışmalar yapabiliyorlar. Sosyal alanlarda sosyal aktiviteler gerçekleştirebiliyorlar ve günlerini burada geçirebiliyorlar. Aynı zamanda online olarak oluşturduğumuz mentörlük programıyla da onların ihtiyaçlarına uygun mentor eşleştirmeleri yapılıyor ve bu mentörlerle görüşerek kendi ürün veya fikirleriyle alakalı geliştirme çalışmalarına devam ediyorlar. İlk aşamada bize bir fikriyle alakalı bir proje başvurusu yapıyor. Bizim hakem heyetimiz bu proje başvurusunu değerlendiriyor ve uygun gördüğü girişimleri bünyemize alıyoruz. Kendilerine fiziki alan içerisinde bir yer tahsis ediyoruz. Ve sonrasında öncelikle kendilerinin bir SWOT analizlerini gerçekleştiriyoruz. Bu analiz kapsamında kendilerinin riskli yönleri, eksik yönleri, ürünlerini ya da hizmetlerini büyütebilmeleri, geliştirmeleri için gerekli olanlar neler, eksik yönleri neler, bunların bir analizini gerçekleştiriyoruz. Bu analizden sonra örneğin pazarlama alanında ya da muhasebe alanında ya da markalaşma alanında veya teknoloji alanında eksiklikleri nelerse bu eksikliklerle ilgili uygun mentörlerin kendilerine atamasını sağlıyoruz.
Açacaktık, açamadık. 1-1,5 ay ertelendi.